Evet arkadaşlar, bugün Finn and Bones oynuyoruz. New game diyeceğiz. Ve evet. Başladık. Bu şey diyor. Adamım ben çok susadım. Ağzım acayip çılgın kuru diyor. İçecek ister misiniz diyor. Jake içiyor. Bu çok tuhaf bir su diyor. Ve bu adam Jake'i kaçırıyor. Arkadaşını geri gelmek istiyorsan beni takip et diyor. Help you using the power science. Bilimin gücünü kullanarak sana yardım edeceğim Finn diyor bu da. Peşinden gidiyor tabii Finn de. Jake'i kurtarmak için. Evet, silahlarımız var, eşyalarımız var. Kılıcını buraya tak diyor. İksirini de dursun diyor. Başlayalım birinci bölümden hemen. Can always click on. Şimdi biraz bana iksiri zorla içecek oyun ya. Heh, tamam işte. İksir içince böyle artık o ne iksirisi? Mesela can iksiri oluyor. 3 iksir oluyor. Mesela bu bir de güç veren bir kılıç. Burada dolduruyor. Bunu çıkarmaya çalışırsam gider. Evet, kalkanımız oldu. Ve evet. Böyle şeyler var, halkalar, yüzükler var. Yüzükler var. Onlara eşya ekleyebiliyoruz. Evet, böyle ikisi birleşiyor ve böyle değişik bir yüzük oluyor. Bunları takabiliyoruz. Bir de kalkanımız var. Devam ediyoruz. Evet, bu sefer iki tane adam geliyor. Yine gayet de kolay bir şekilde yeneceğiz. Pek zorlanacağımızı sanmıyorum. Evet, koyacağımızın daha 6'da biri anca gitti. 6'da ikisi diyebiliriz. Canımızı yarılayamıyorlar bile. Çok iyi güç iksiri çıktı. Güç iksirini kılıcıma basacağım ve daha güçlü bir şeyim olacak. Kılıcım olacak. Hatta demin 10'da 18'i çıktı. Buna şeyini arttıracağım. Defans iksiri arttıracağım ve daha fazla defans verecek bize. Kalkanım da tabii ki de defansını canı defans diyorum yanlışlıkla. Defansını arttıracağım. Bu da böyle yanlış yere taktım. Bu da böyle olacak ve ilerlemeye devam edeceğiz. Evet, bayağı çok canımız oldu. 75 canımız oldu. Artık rahatlıkla yenebiliriz ve bakın sadece bir vuruyorlar. Kalkanımız o kadar güçlü ki sadece bir vurabiliyorlar. Ve biz çok vuruyoruz. En fazla 10 vururlar. O da en fazla. Critical hit yapıyor. Evet. Critical vurabiliyor bazen. Güçlü darbeler indiriyor. Critical vurunca.
Evet. Yine bir şeyler aldık. Evet, ateş aldık. Şey diyor, ateşini kılıçla birleştirip güzel bir kılıç yapabilirsin diyor. Evet, tabii ki yapacağım. Atağını da arttım. Ne? Oh, tamam, bir an 10 sandım. Ve evet. Fark etmedi pek. Pek fark etmedi gerçekten. Şu anda pek fark etmedi ne oldu. Sadece buz adamlara fazla vuracağız. Yani buz iskeletleri oluyor. Onlara fazla vuracağız. Başka da bir faktörü yok şu an. Yani. Elimizde bunun olması bu adama fazla vurabilmek için var. Bu elimizdeki bu kılıç. Ve tek atabiliriz. Evet, tek attık. Gördünüz arkadaşlar. Tek attık. Tek attık. Evet. Gayet iyi gidiyoruz. Ve vurdu ve tek attı yeniden. Ice you know. Evet. O bizi çok vuruyor. Yani genelde bu bölümleri kaybediyorum ama bu sefer yeneceğim hızlıca. Evet, hızlıca yendik. Yine. Pek bir şey kaybetmedik ve bize buz verdi. Evet. Gayet iyi bir şekilde buz verdi. Bunu takalım. Ve daha çok savunma yapan bir buzdan şeyimiz olsun. Hemen şöyle bir hareket yapalım. Evet, artık canımız acayip fazla. Bu yüzüğü taksak mı? Takalım arkadaşlar bu yüzüğü. Daha çok işimize yarar. Zamanı gelirse kalkanla birleştiririz ama şu an pek bir ihtiyacımız yok. Ve ben leveli sanırım resetledim yanlışlıkla. Bilmiyorum. Yok, resetlemedim. Yeni level. Ve burada levelimiz var. Level atlayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın şu an ikinci leveliz. Canımız burada. Evet. Bize çok daha az vuruyor haliyle. Ya iki can nedir ya? Birazcık daha vurmamızı güçlendirmemiz lazım. Evet. Şansa yönelik şeyler çıktı biraz. Bunu bir şey şans ya. Bir güç iksiri olursa onunla bunu birleştireceğim. Onunla onu birleştirmeme hiç gerek yok. Buna hem bunu ekleyeceğim. Bu 5 şeyi. Bir de yanında bu 20 vereni ekleyeceğim. Ve gayet fazla şansımız olacak. Evet, çok şanslıyız. Çok şanslıyız. Defansımız da bayağı arttı. Yani şans critical hit vurmamızı daha fazla arttırıyor. Bakın. Şansın ne kadar işe yaradığını gördünüz. Elemental bonus. Bakın elemental bonus yazıyor çünkü ateş buzu eritiyor. Elimizdeki kılıç sayesinde. Ha, bu adamı geçemiyordum ben. Adam çok az vuruyor bize ama biz de ona çok az vuruyoruz ama o bize daha az vuruyor.
Yani bir dahaki adama şey yapmış oluyor. Önünü hazırlamış oluyor. 66 canla bu adamı geçmemiz imkansız arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, imkansız. Adam bize 13 vuruyor, biz ona kaç vuruyoruz? 30. Eh. Eh. Hadi çok vurma. Ha, tamam, geçebiliriz belki. Ve geçtik, evet. Zar zor da olsa geçtik. Bir gücümüzü arttırmamız lazım bizim. Kesinlikle. Ve arttırmıyor oyun gücümüzü bize. Zorla herhalde. Güç şeyi çıkmıyor çünkü. Senin gücün öyle kalsın. Öyle istiyorum. Şansımız ve şeyimiz arttı ve defansımı arttıracağım ben. Buzdan bir kılıç işime yaramayabilir. Evet. Defansımı bayağı arttırdım. Atağımdan daha fazla defansım yani. <laughs> Evet arkadaşlar. Atağımdan daha fazla. Yani. Bu normal adamlar şu an bize göre çok kolay. Bakın normal adamlar daha az vuruyoruz buzlardan. Çünkü buzlara vurduğumuz elimizdeki kılıç yanıyor. Anladınız mı? Buzu eritiyor mantıken. Bakalım şuraya başka ne açmışız? Başka kitapçıkta bir şey açmamışız. İlerledikçe çok fazla şey açabiliyoruz. Ama şimdilik açmadık. Elemental Bonus'la bile çok az vuruyoruz bu adamlara. Ama onlar da bizi çok az vuruyor. Kabul etmek lazım. Defansımız sayesinde tabii ki. Tabii 100 canımı bir tane bir adam götüremez herhalde. 10 vuruyor ama götüremez. 10 kere vurması gerek. Benim ise ne kadar vurmayı? 2 kere vursam ben öldürürüm. Bir kere daha vursam alırım. Aldım işte. Gayet kolay, gayet kolay. Yani oyun neden benim canımı arttırmıyorsun? Of. Artmasın şunun canı diyor oyun ya. İşte ne canı? Ata. Her şey birbirine girdi. Atağımın artmasını istemiyor oyun. Of, tamam, atak iksiri çıkmıyor. Ben bunu buna basacağım. Birazcık daha canımız olsun. 136 canımız oldu. 34'te defansımız. İyi iyi. Ve evet, ateş canavarlarına geldik. Elemental bonus kazanmak için bize buz lazım. Evet, gerçekten bize buz lazım ve buzu daha demin boşu boşuna harcadım ama neyse. Ateş canavarlarına geldik arkadaşlar. Ama sanırım bu bölümü geçemeden videoyu bitirmek zorunda kalacağım.
Evet, geçemeyeceğiz bu bölümü. Öyle gözüküyor. Biz ona kaç vuruyoruz? 23. O bize 9. Bir de arkasındaki adam var. Evet, bir de arkasındaki adam var. İlerliyoruz ve ilerliyoruz. Kesinlikle bu bölümü geçemeyeceğiz. O bize elemental bonus yapıyor bu sefer ve vurdu, evet. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.